Merhabalar Hakkı Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Funda.
Yoğun bir seçim haftasından çıktık.
Evet, yorucuydu.
Evet. Ve sizin bir tahmininiz vardı bu seçimlere ilişkin. %56 ile Erdoğan alır diyordunuz. Ama pek öyle olmadı. Neler demek istiyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, bilemedim. Tahminimi beceremedim. Şimdi tabii ben onu Nisan ayının başındaki bir programda Onur'u gıcık etmek için söylemiştim. Ben son bir yıldır bunu söylüyorum zaten. Erdoğan %56 ile kazanır falan. Orada Onur'un daha sonradan şaşırdığı bir şey vardı. Yani ben 4 adayı sayıyordum. Sonradan kesinleşince bir baktık gerçekten benim saydığım 4 isim aday oldu. Sonra Muharrem İnce çekildi. Muharrem İnce'nin oyu bir ara %14'e yükseldi. İyi Parti'nin oyu masadan ayrılınca %20'ye yükseldi. Tekrar masaya dönünce %6'lara indi. Çalkantılı sonra %10 falan. Ben hayatımda hiç böyle kısa süreli oynayan, değişken bir oy yapısı görmemiştim. Son bir yıldır Recep Tayyip Erdoğan'ın %56 oy alacağını tahminimi söylüyordum ama ben anket şirketi değilim. Bazı anket şirketleri şu anda şey açıklıyorlar, farkındasın değil mi? Takip ediyorsun. Ya biz aslında Erdoğan'ın daha önde olduğunu görmüştük ankette ama şey yapmadık, açıklamadık.
Yani çok yanıldılar ama ya hepsi yanıldı.
Şimdi bu yanılmaların, yanılan anket şirketlerini konuşalım. Bir de özellikle kamuoyunu yanıltmak için yapılan anket ya da açıklanan <laughs> anket yapılınca anketi yaparken Kılıçdaroğlu'nu önde göstermek için anket yapmazsın.
Oluşturulan anketlerini.
Onun sonucunu manipüle edersin. Şimdi bir yanılanlar var.
Evet.
Şimdi Hakan Bayrakçı, birkaç araştırmacı da bunu şey yaptı. En son günlerde Konda, Bekir Ağırdır'ın şeyi, mesela genel yayın yönetmeninin ya da genel müdürünün açıklamasını da videoda izledik.
Konda, evet.
Ya seçimden sonra insanların yüzüne bakamayabiliriz filan diye. Bak bu yanılma değil. Bu özellikle kamuoyunu yanıltma. Şimdi bilenler oldu mu? 3 araştırma şirketi bildi. Ama ben bu seçimde şunu da söylüyorum. Hani var mı bildiğim, böyle net olarak bildiğim yok. Ama yanılmaları da gayet normaldi bu seçimde. Yani Erdoğan'ı %46 çıkaran bir şirkete ben pek böyle ölçemedi demek istemem. Kılıçdaroğlu'nu %49 bulana yanıltıyor, ölçemedi demek istemem. Ama sonradan yapılan açıklamalar, konuşmalardan özellikle bir şirketin sahibi çıktı dedi ki biz son 3 gün kala Erdoğan'ı Kılıçdaroğlu'ndan önde görmüştük ama bu anketimizi açıklamadık. Sayın Kılıçdaroğlu'na zarar vermesin. Bunlar olmaz. Bütün ortak olarak hemen hemen hepsinin yanıldığı bir parti vardı ki Milliyetçi Hareket Partisi. Onu da her seçimde yanılıyor anket şirketleri. Orada da çok hassas bir durum var. Hassas durum da şu. Anket şirketleri polislere, askerlere soramıyorlar. Seçimden önce kime oy vereceksiniz, tahmininiz ne?
Ondan sonra bu seçimde bir de depremzedeleri ölçmekte çok zorlandı. Şimdi hal böyle olunca MHP kısmına geliyorum ben. MHP oylarını bir de AK Parti'den, AK Parti'yi protesto eden, Erdoğan'ı değil de AK Parti'yi protesto eden kitleden aldı ya. Şimdi bir anketör bir AK Partiliye sorduğu zaman kime oy vereceksiniz? Erdoğan ve AK Parti diyor. Ama gidip sandıkta MHP'ye oy veriyor. Yani bunu ölçmek o kadar kolay değil. O yüzden de Milliyetçi Hareket Partisi bir de şöyle oldu. Başlangıçta Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu %15'ti. İndi indi %10'a. İYİ Parti'nin oyu %7,5'lardaydı. Süreç sonunda, seçim süreci sonunda o da çıktı. 10, 0, 9,9 hemen hemen aynı. İşin ilginç yanı burada hani herkesin konuştuğu bundan 6-7 yıl önce MHP'nin oyu %10'du. Şimdi MHP'nin içinden ayrılan İYİ Parti'nin oyu %10. İkisi toplam %20. Sinan Oğan da %5,5 aldı. Yani yaklaşık CHP'nin oyu ve hatta onu aşan bir milliyetçi oydan bahsediyoruz.
Evet.
AK Parti'nin içinde milliyetçi oylar var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde milliyetçi oylar var. Şimdi diyorlar ki ya bu milliyetçiler bölüne bölüne oylarını arttırıyor. Hayır. Hep anlatmaya çalıştığım şey şu. Bu ülkede net bir milliyetçi kitle var. Muhafazakar milliyetçi, seküler milliyetçi. Ben onların bazılarına mesela rakı içen milliyetçiler diyorum. Şimdi o kitle aslında hep var Türkiye'de. Bugün iki parti seçime girse, ben solcuyum diye bir parti girse, ben milliyetçiyim diye bir parti girse, ben şunu çok net olarak söyleyeyim, oylar 65'e 35 olur. Milliyetçiyim diyen partinin lehine 65'e 35 olur. O yüzden bunlar bölündükçe oylarını arttırmıyorlar. Kendisini milliyetçi olarak tanımlayan insanların oy verme seçenekleri yükseliyor. Eskiden merkez sağdaki herhangi bir partiye oy vermek zorunda hisseden kendisini kitlelerin, işte İYİ Parti var, MHP var, Zafer Partisi var, var da var. O durum böyle. Türkiye'de bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile işbirliği yaparak birlikte seçime girmesiyle ister istemez her tez antitezi doğurur getirir ve onda bir yükselme olur. Türkiye zaten milliyetçi kitlenin çokluğuyla hareket ediyorsa milliyetçi kitlenin bu çokluğu, bu bahsettiğimiz konu daha aktif, daha dillendirilir, daha sert bir hale bürünüyor. Neden? Burada HDP'nin bir söz hakkından bahsedebiliriz. O zaman da karşı taraftaki insanlar daha çok konuşmaya ve daha kimliklerini belli eden, siyasi görüşlerini, kimlik demeyeyim de siyasi görüşlerini belli eden partilere yöneliyorlar. Örneğin bu %50 getirildiği zaman şunu söyleyen insanlar vardı. Marjinal partiler merkeze yaklaşır %50 ile. Bunu bazı partilerde gördük. Bazı marjinal partilerin merkeze yaklaştığını gördük. Ama çok garip bir şekilde hesap edilemeyen bir şey var ki. Şimdi HDP'nin anketlerde oyları %12 çıkıyordu. Şimdi 8,8 şey. Bunun üstüne TİP'in oylarını da eklerseniz %10 gibi filan. Tamam, bir düşme var ama bu düşme böyle dramatik. Yapıyı değiştir.
Keskin bir düşme değil.
Keskin daha doğru kelime. Keskin bir düşme değil. Ancak benim orada Radikal partiler merkeze yaklaşsın %50 sayesinde derken Cumhuriyet Halk Partisi kitlesi HDP'ye yaklaştı. Merkezden uzaklaştı. Şimdi bu birinci tur bitinceye kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş'a özgürlük, Osman Kavala'ya özgürlük, sürekli özerklik.
Hı hı.
Bu özerklik çok önemli bir konu. Bence ikinci turda da, ikinci turdan önce de başka program yapmayız sanıyorum. Şey yapalım, biraz da ikinci turu da konuşalım.
Evet.
Şimdi ikinci turda da bu özerklik çok belirleyici olacak. Neden? Şimdi bir tarafta 49,5 oy var. Bir tarafta 45 oy var. Bir de %5'lik Sinan Oğan'a oy ver.
Oğan'ın oyu var.
Ben Sinan Oğan'ın ya da Ümit Özdağ'ın böyle katı lider, kemikleşmiş bir yapıları olduğunu düşünmüyorum. Örneğin Kemal Kılıçdaroğlu ben bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka bir partiye geçiyorum derse bir %3-4'lük oyu götürebilir. Kimliğinden kaynaklı, yıllardır genel başkan olmasından kaynaklı, liderleşme sürecini yavaş yavaş tamamlıyor olmasından kaynaklı bir kitlesi oluştu. Erdoğan %10-15'lik oyu bir partiye götürebilir. Ama bu iki isim dışında ben hani Devlet Bahçeli'nin de mesela MHP oyları %10 diyelim. Bu %9,5'unu alıp bir yere götürebileceğini düşünmüyorum. MHP'nin oyu Devlet Bahçeli'nin oyu değil. Sinan Oğan'a oy veren %5'lik kitlenin de Sinan Oğan'a, Ümit Özdağ içlerinde 1 puanlık, 1,5 puanlık bir kısım böyle olabilir. Bu da doğaldır. Ama bu isimler özelinde oy verdiklerini düşünmüyorum. Öyle olunca da o oylar 2 milyon 800 bin oyun neredeyse 1,5 milyon değişik mantıkla <laughs> hareket edeceğini düşünüyorum. Örneğin seninle programa çekmeye başlamadan önce bir soru geldi aklıma. Sinan Oğan taraftarlarına, Sinan Oğan taraftarlığı demeyelim, kendimizle de çelişmeyelim.
Hı hı.
Sinan Oğan seçmeni, Sinan Oğan'a oy verenlere bir soru sorsam.
Tabii.
Bu sorunun cevabı onlar için belirleyici olsa ne yapacaklar? Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu Avrupa Birliği'nin söylediği, daha önce Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan AK Parti'deyken 2015 seçimlerinden önce AK Parti'de diyordu özerklik. Sonra 2015 seçiminden sonra, 7 Haziran seçiminden sonra bu özerkliğin aslında Türkiye için ne kadar tehlikeli, bütünlüğünün, birlik ve beraberliğin bozulması için aslında işte Avrupa'daki mantık farklı. Avrupa'daki mantık tamamen belediyelerin ya da o yöre halkının kendi kazandığı parayı yatırım olarak kendi bölgesine almasıyla ilgili. Ama bu Türkiye'de böyle değil. Türkiye için bir olmak, aynı haritada, aynı sınır çizgileri içinde olmak önemli. AK Parti'nin o zamanlar Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan'ın baskısıyla vaat ettiği bu şeyden sonra vazgeçti AK Parti ve 2016'daki darbe teşebbüsünden sonra bir daha bunu dillendirmedi bile. Çünkü devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, AK Parti'den müteşekkil değildir bu devlet. Dediler ki dur bir dakika kardeşim, yani Özerklik dersen sen Türkiye'de özerklik başka yerlere gider. Şimdi şunu söylüyorum. Şunun için anlatıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu bunu çok net bir şekilde söyledi. Özerkliğe geçeceğiz. Avrupa Birliği'nin dayattığı özerkliğe geçeceğiz. Farz edelim ki Funda sen Sinan Oğan seçmenisin.
Hı hı.
Olmadığını bildiğim için rahat rahat söylüyorum.
Evet.
Yeni yakın zamanda Gabar'da. Gabar nerede? Hangi ilimizin sınırları içinde? Şırnak. Cudi Dağı'nın yanı. Gabar'da Türkiye'nin ihtiyacının, günlük ihtiyacının ya da yıllık ihtiyacının %10'unu karşılayacak bir petrol bulundu ve bu çıkarılmaya başlandı. Sorum şu: Sinan Oğan'a oy veren kişilere. Orada çıkan petrol Şırnak'ın petrolü mü? Türkiye'nin petrolü.
Evet, güzel bir soru bence.
Şimdi özerklik dediğimiz zaman orada çıkan petrolün parası tamamen Şırnak'a kalıyor. Türkiye'nin geri kalan 80 ili bundan faydalanıyor.
Yani sadece Şırnak halkı mı yararlanabilecek?
Tabii tabii. O para Şırnak'ın kasasında olacak ve Şırnak'a yatırım için kullanılacak. Eskişehir'den bor çıkıyor. Bor sadece evet.
Eskişehir'e ait olacak.
Karadeniz açıklarında doğalgaz çıkıyor. Karadeniz'in kıyısında olan şehirler diyecek ki bu doğalgaz bizimdir. Antalya kullanamaz. Yani biraz egzajere etmeyeyim de soru net. Soru çok basit bir soru. Gabar'da çıkan petrol Şırnak'ın mı? O bölgenin mi? Türkiye'nin. Bu petrol Şırnak'tan çıkıyorsa Şırnak'ındır diyenler bu seçimde mantık olarak Kılıçdaroğlu'na oy verecek. Bu petrol Türkiye'nindir kardeşim. Türkiye'nin hangi köşesinden ne çıkarsa çıksın tamamı 85 milyon nüfusa aittir diyenler de Recep Tayyip Erdoğan. Sinan Oğan'a oy veren 5,17'lik kesim, az bir sayı değil, 3 milyona yakın kişi bu petrol, Gabar petrolünün Şırnak'ın mı Türkiye'nin mi olduğu konusunda ne düşünüyorlar? Cevap bu. Bu seçimde bu soruya verilecek cevaba göre de sandığa gidecekler. Ben içindeki bir kesimin, ben Recep Tayyip Erdoğan'a oy verenler içinde de bu seçimde sandığa gitmeyen olacağını. Neden?
Evet, neden böyle düşünüyorsunuz?
Ha, şunun için bence. Tabii ben hani 56 ile kazanacağını söylediğim için ve bilemediğim için bu tip tahminlerime inanma benim.
Evet.
Nasıl olsa reis kazandı, ne gerek var diye düşünen bir kitle olacağını görüyorum. Bir de AK Parti'nin içinde AKP'liler vardır diye AK Partililer çok konuşur. Yönetim kadrolarında bile vardır bunlar. Hani AK Partili gibi görünüp ama Fox TV anchorman'inden daha fazla, Selçuk'tan daha fazla AK Parti eleştirirler bunlar. İl başkan yardımcısı, ilçe başkan yardımcısı, bir mahalle temsilcisi filan. Daha bir Cumhuriyet Halk Partili, AK Partili'nin bir icraatını eleştirmeye başlamadan onlar daha önce başlarlar eleştirmeye. Şimdi hal böyle olunca o kesimin şunu yayacağını düşünüyorum. Ya reis nasıl olsa kazandı, gitmemize gerek yok çevresine. Cumhuriyet Halk Partisi içindeki seçmende de, ya da sadece Cumhuriyet Halk Partisi demek de doğru olmaz. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veren %45'lik kesimin içinde de bazı kişilerin olmuyor. Alabileceğimiz en yüksek oy bu.
Demek ki diye düşünüp sandığa gitmeyeceğini düşünüyorum. Ben Sinan Oğan'a oy verenlerin ciddi bir bölümünün de sandığa gitmeyeceğini. Çünkü zaten bu insanlar birinci turdan önce Kemal Kılıçdaroğlu ya da Recep Tayyip Erdoğan'dan birine karar vermiş olsalardı gidip Sinan Oğan'a, yani Sinan Oğan'ın karizmasıyla aldığı oyun yani 3 milyona yakın oyun tamamı bu değil. Karizmasıyla, Ümit Özdağ'ın söylemleriyle alınan bir oy var ama tamamı böyle değil. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu gibi ihtiyaç gereği oy verilen, Erdoğan gibi ihtiyaç gereği oy verilen insanlar bir kez daha sandığa giderler. Bu mantıktır. Yani Recep Tayyip Erdoğan'a oy verenlerin %90'ı, Kılıçdaroğlu'na oy verenlerin %90'ı gitse buna kimse şaşırmaz. Asıl o gitmeye %10'a şaşırır. Ama Sinan Oğan'a oy veren 2 milyon 800 bin kişinin 2,5 milyonu sandığa gitmezse kimse şaşırmaz. Çünkü hani bir ideoloji ya da bir karizma peşinde, bir lider etkisiyle, lider efekt oylara sandığa giden insanlar orada çok yok. Bu anlamda ben bir de Türkiye ilk kez bir ikinci tur yaşıyor. Dikkat edersen seçim bitti 3-4 gün zaten hani ikinci tur insanlar ne yapacağız? Tatil planları mıydı, şu muydu, bu muydu? Yani ikinci turu mesela Kılıçdaroğlu taraftarları ikinci turu beklemiyordu. Erdoğan taraftarları ikinci turu beklemiyordu. Yani Türkiye'nin %90'lık bir kesimi için, hadi 80'lik diyelim, %80'lik bir kesimi için ikinci tur sonucu çok büyük sürpriz oldu. Şimdi hal böyle olunca ilk kez bir ikinci tur deneyimi yaşayacağız ülke demokrasisi anlamında. Ama hani bu kadar konuşup konuşup bunu söylemek biraz romantizme kaçıyor gibi görünebilir ama ben bu seçimde gerçekten Türkiye'nin kazandığını düşünüyorum. Türkiye'nin demokrasi kültürünün, demokrasi geleneğinin artık kadimleşmeye başladığını. Kılıçdaroğlu'na oy verenlerin küçük bir kısmı yine oylarımız çalındı. Ekrem İmamoğlu'nun çıkıp seçim gecesi hadsizce, saçma sapan bir şekilde uydurukça biz öndeyiz diye Kemal Kılıçdaroğlu'na öyle tweet attırmaları sonucunda.
Biz öndeyiz.
Ya Tuncay Özkan Genel Başkan danışmanı ya Cumhuriyet Halk Partisi çaldırır mı? Bir tane oyu bile çaldırır mı hiç diyor ki ben bu seçimde olduğu kadar Cumhuriyet Halk Partili seçmenlerin sandıklarına sahip çıktığını hiç görmedim daha önce. Eskiden sorun vardı ama o sorun bak işte biraz önce söyledim ya demokrasimizin kadimleşmeye başlamasının göstergesi diye.
Evet.
O bunda şey gitti. Cumhuriyet Halk Partisi kesiminde ya da bak, HDP'de sandıklara sahip çıkma geleneği var zaten. Ama Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde ya da örgütlerinde bu çok yoktu. Hani seçim bitsin de bir an önce ben gideyim rakımı içeyim, kutlamalara ya da üzüntülere başlayayım havası hakim olurdu. Bu seçimde öyle olmadı. Çok sağlam sandıklar. Tuncay Özkan çıktı dedi ki imkanı yok. Böyle şey. Oo, bu da AKP'li kaç para aldın Erdoğan'dan sattı.
Evet.
Ya bak bu paranoya hali. Paranoya hali nereye götürdü bizi biliyor musun Funda? Ben bir deprem olduktan sonra depremzedelerle birlikte gözyaşı döktüm. Bir de bu seçimden sonra depremzedelerle birlikte gözyaşı döktüm.
Utanmazca, terbiyesizce, aşağılıkça laflar söylediler ya depremzedelere. Biz size bu yardımları gönderdik, haram zıkkım olsun dediler. Ya hangimiz ya bak bir insan beyni hastalandı mı, beyni uçtu mu ondan sonra artık kime ne tepki gösterdiğini kriz anında herkese tepki gösterirsin. Suçsuz, yoldan geçen birisine bile vurursun bak kriz anında. Ama o anda hastasındır sen. Ya seçimden sonra depremzedelere demediklerini bırakmadılar ya.
Evet, büyük bir motivasyon düşüklüğüyle yani kimin nereye saldırdığı belli değildi o gece zaten.
Ama işte bu hastalıklı ruh halini gösteriyor.
Evet.
Ben bütün bu sohbetlerimde sürekli şunu söyledim. Ya Allah aşkına aklımızı başımıza devşirelim. Ya depremden evini kaybetmiş insanların kime oy verdiğinden bize ne ya? Yani o zaman Kemal Kılıçdaroğlu ben bedava ev vereceğim size. Depremzedelere şunu satın mı almaya çalışıyordu depremzedeler? Erdoğan evinizi yapacağım derken satın mı almaya çalışıyordu? Depremzedelerin oyu satılık mı ya? O bizim 3 kuruş, 5 kuruş, 3 milyon, 5 milyon yaptığımız yardımlar onları satın almak için miydi? Yardım değil de ticaret mi yapıyorduk ya? Ayıp değil mi? Yazık değil mi ya? Şimdi Hatay'dan Kılıçdaroğlu'na oy çıktı. Ben yaptığım yardımları haram olsun Hatay'a mı diyeyim ya? Ya da ben SMS gönderirken, yardım için SMS gönderirken bunu sakın CHP'lilere vermeyin. Sen bunu mutlaka tiplilere verin filan. Böyle bir şey olur mu ya? Bu insanlığa sığar mı ya? Biz insanlığımızı mı unuttuk ya? Geçen bir tweet attım. Ya bak bu işkenceye dönüştü artık. Bu hal işkenceye dönüştü. Yani Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı seçmezseniz biz size bu işkenceye devam edeceğiz. Her şeyin altında paranoyakça bir şeyler arayacağız. Hepinize küfredeceğiz. Hepinize bağıracağız, çağıracağız mı diyorlar. Ya o zaman gidelim. Ya yani girmesin Erdoğan da Kılıçdaroğlu bir başkan olsun. Çünkü ben biliyorum Kılıçdaroğlu bu ülkede hangi liderle yarışırsa yarışsın seçim kazanamaz. Bak Erdoğan çekilsin Sinan Oğan'la yarışsın, Sinan Oğan kazanır. Muharrem İnce'yle yarışsın, Muharrem İnce kazanır. Ya olmaz. Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğiyle, Kılıçdaroğlu'nun şunlarla bunlarla ilgisi yok. Yalan söylüyor bunlar. Bu mantıkla Türkiye'yi tanımayan, Türkiye'de yaşayan insanların önceliklerini bilmeden, onların söylediklerine hassasiyet göstermeden kimse iktidar olamaz. Ya önce millet ne söylüyor? Millet, ya millete önce bir yalanı söyleyip sonra o yalana kendiniz inanarak, milleti kandırarak iktidar olamazsınız. Olmaz bu. Olsanız da sağlıklı olmaz. Millet ne diyor? Milletin hassasiyetleri ne? Bunları ikna ederseniz millete sizin de hassas olduğunuzu iktidar olursunuz ve Allah aşkına şu Kılıçdaroğlu, özellikle de bu HDP tarafından desteklenen medyadaki, o sosyal medyadaki hesaplar falan ya bıktırdılar ya. Bıktırdılar. Allah rızası için diyorum ya. Samimiyetle söylüyorum. Allah rızası için bize işkence yapmaktan vazgeçin. Depremzedelerin kime oy verdiğiyle ilgilenmekten, bu ayıptan vazgeçin. Saçmalamayın artık. Ya Türkiye'nin birçok yerinde ben haberler alıyorum. İnsanları WhatsApp gruplarından çıkarıyorlarmış. Şunu yapıyorlarmış, bunu yapıyorlarmış.
Ya bu birkaç söylemle, yani birkaç yani söylemlerden de öteye giden bir eyleme mi dönüştü diyorsun?
Funda bak, bu çok tehlikeli bir yere doğru gidiyor. Birinci seçimde yalan söyleyip Kılıçdaroğlu önde, öndeyiz diyen adamı seçim koordinasyonuna başına getirirsen Ekrem İmamoğlu'nu. Bak çok kötü kötü şeylerden korkuyorum. Kötü kötü şeylerden korkuyorum. Tamam, vakit doldu dedin. Ben de daha fazla uzatmayayım. Özet olarak şunu soruyorum. Sinan Oğan'ı oy veren arkadaşlara net sorum. Gabar'dan çıkan petrol Şırnak'ın mı, Türkiye'nin? Bu soruya cevap versinler. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veren insanlara bu soruyu sormuyorum. Çünkü onlar zaten hangi soruyu sorarsak soralım gidip Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeye devam ediyorlar. Benim gibi Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren kitleye sürü diyorlar ya, kayıtsız şartsız. Benim gibi çok sorgulayan var. Asıl sorgulamayan insanlara bir dönüp bakmamız lazım. Bu soruyu soruyorum. İkincisi de ya kime oy verirse versin. Şunu unutmayalım. Funda seçimden önce Funda kimse benim için. Seçimden sonra da aynı. Kime oy verdiğin beni gerçekten ilgilendirmiyor. Seni de benim verdiğim ilgilendirmesin.
Kime oy verdiğinizi. Evet.
Bu bizim insanlığımızı, arkadaşlığımızı, dostluğumuzu, ilişkilerimizi etkilemesin. Ayıp bunlar. Bunlar hiç konuşulmazdı, bu kadar net konuşulmazdı.
Çok doğru diyorsunuz. Çünkü seçimden sonra hayat yeniden devam edecek. Kim kazanırsa kazansın.
Türkiye kazanacak.
Evet, Türkiye kazanacak. Doğru diyorsunuz.
Yani isteğimiz bu. Siyaset bunun için yapılmaz mı?
Aynen.
Türkiye kazansın diye yapılmaz mı Funda?
Evet. Ya umarım daha sağlıklı, daha sakin bir seçim süreci geçiririz yine. Hep birlikte bunu da atlatırız diyorum ben de.
Peki ciğerim diyorum ben de.
<laughs> Teşekkür ederim.